Hepinize selam arkadaşlar. Cadı ablanız geldi. Elif Sinem'in evine geldim. Ve bakın burada neler var. İksirime kattığım göz, jelibon, şekerler. Şunlara bakın nasıl görünüyor. Harika görünüyor değil mi? Kocaman mavi göz var burada. Bakar mısınız şunlara? Şimdi bunları sepetime koyacağım tek tek. Sonra hepsini afiyetle yiyeceğim. Bakın işte burada. Ay ne kadar güzel görünüyor. Ben bu dev göze bayıldım. İşte burada. Dev gözler işte burada. Bakalım. Harika görünüyor. Elif Sinem bunları görmesin. İçinde bakalım hangi renk gözler var. Kırmızı dev göz. Bakalım sarı dev göz. Bir tane de burada mor renkli var. Pembe ve yeşil renk hepsini alıyorum. Şimdi bunların hepsini götüreceğim ve iksir yapacağım. Nerede benim kazanım? Sonra da afiyetle yiyeceğim. Hanimiş benim kazanım? Hadi bakalım televizyonun karşısında internetten iksirin tarifine bakarak yapalım. Evet, herkes her şeyi YouTube'dan bakarak yapıyor. Şimdi ben de tarifleri YouTube'dan bakarak yapacağım. Acaba bunlarla nasıl bir iksir yapabilirim? Evet, getir bakalım kumandayı. Ay nasıl açılıyor bu Elif'in televizyonu ya? Şuradan mı açılıyordu? Neyse bu açılana kadar gidip kazanımı getireyim. Kazanımı getirmeyi unuttum ya. Ay nerede benim sihirli kazanım? Gidip getiriyorum, bunlar burada dursun. Hadi bakalım. Ay sarayıma hemen ışınlanıp gidip kazanımı getirmem lazım. Nereden gitsem, şu asansörden gitsem ne olur ki bu sefer? Hadi gidelim bakalım. Açıl susam açıl. Hadi gidiyoruz. Ay sonunda eve geldim Bücür. Bücür, Elif ve babası nerede? Cadı gelecekti bizim evimize. Cadıyı gördün mü? Evet, biraz önce buradaydı, gitti. Ya nereye gitti ya? Nerede bu cadı ya? Nereye gitti? Aa burada bir tane sepet var. Elif Sinem'in hoverboard'u da burada. Bunu neden almamış? Bunlar da ne? Aa şunlara bak. Kocaman dev göz şeklinde jelibonlar ve sürpriz yumurtalar. Bunları kesin cadı buraya koydu, iksir yapacak. Hemen Elif'i ve Murat'ı bulmam lazım. Elif, Murat neredesiniz? Bücür oraya bakıyor galiba, oradalar. Elif, Murat.
Ne oldu?
Ya gelsenize, duymuyor musunuz beni? Cadı bizim eve gelmiş.
Evet, ne yapmış eve gelmişler?
Bakın orada ne var, birlikte bakacağız. Gelin gelin.
Koş koş koş.
Elif Sinem hoverboard'unu alıyor hemen. Elif bak anneciğim.
Aa, göz jelibon gelmiş.
Evet Elif, göz jelibon şekerler. Bunlarla galiba iksir yapacaktı. Şimdi nereye gitti bilmiyorum ama Bücür gitti dedi. Bekleyin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Getirin paylaşacağız. Bir tane ver, paylaşacağız, ver ya. Hangisi senin hangisi benim, getir. Elif cadı görme. Bir dakika ya. Burada paylaşırsak gelir olmaz. Şimdi yukarı odaya saklanıyoruz. Koşun.
Koş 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 koş.
Cadı gelmeden hadi. Hadi hemen çabuk çabuk. Getir bakayım Elif Sinem, kaç tane var burada? Hii, 6 tane, ikişer ikişer bölüşelim mi? Şu pembe ve sarı benim olsun.
Hayır ben.
Ya Elif Sinem tam sarı benim olsun.
Sarı benim.
Yeşil ve kırmızı benim olsun.
Kırmızı benim olsun.
Ya ama böyle olmaz ki. Neyse Şunları da paylaşalım ikişer ikişer. Hadi odaya gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi açılsın artık ya. Cadı nereye gitti Elif? Cadı gelmeden bunları paylaşmamız lazım. Sonra yiyeceğiz birlikte. Tamam mı? Hadi koş. Şu odaya gidiyoruz. Hadi gel gel paylaşacağız. Otur bakalım yatağın üzerine. Ya lütfen ama ya. Benim sevdiğim rengi de verin. Ya sepet benim olsun mu? Sepet çok güzelmiş cadının sepeti.
Tamam, şunlar da benim olsun.
Aa, bana kalmadı.
Benim olsun.
Getir ya. Sana bana paylaşacağız.
Tamam, paylaşacağız.
Ama kardeş payı.
Getir, paylaşacağız.
Baba koy.
Baba koysana babası ya.
Şuraya koy, şuraya koy, sen de koy, sen de koy, sen de koy.
Koy ya. Olmaz. Şimdi bak 6 tane göz var.
Paylaşacağız.
Kırmızı ve mavi, yeşil benim olsun.
Hayır, mavi ve pembe.
Tamam, kırmızı ve yeşil pardon benim olsun. Mavi ve pembe Elif'in, sarı ve mor senin.
Bunlar da benim. Ya şu benim olsun, olur, şu senin olsun.
Tamam olsun, değişelim tamam.
Yine mavi ve pembe.
Tamam, buradan da mavi ve yeşil benim olsun.
Tamam, şu üçü de benim olsun.
Aa, cadıya bir tane kaldı.
Hayır, bir tane.
Ay şu sarı da benim olsun.
Bir tane koyuyor. Koy.
Ay sarı bak, sen sarı giymişsin, sarı senin olsun. Hadi bakalım, Elif Sinem kıyamadı bana. Al sarı renk senin olsun. Aa, sarı renk bir tane daha varmış, tamam güzel. Hadi birer tane yiyelim mi?
Ben de
Bunlar sihirli midir sizce? Elif Sinem bu nasıl yeniyor, nasıl açılıyor bize gösterir misin? Böyle galiba ısırınca açılıyordu Murat.
pembeyi açayım mı?
Evet ısır bakayım Elif Sinem, nasıl açılıyordu bu? Hadi Elif Sinem nasıl açıldığını göster bize. İşte böyle patlıyor Murat, gördün mü?
Ha.
Ay ya sihirli olabilir mi? Elif'in gözleri gibi maviş maviş. Hii, Elif tam ortasından ısırdı ya. Bize de bıraksana ya. Şuna bak. Önce bunu bir deneyelim Murat. Nasılmış tadı bakalım. Ay, ay çok kötü görünüyor. Ay berbat bir şey bu ya. Ben hiç beğenmedim. Çocuklar sakın yemeyin bunlardan ya. Çok kötü bir şey bu. Ne oluyor? Murat, Elif bayıldı. Ne oluyor ya? Ay ben küçücük ısırdım, bana bir şey olmadı. Ay ben kandırdım arkadaşlar onu, ben ısırmadım aslında. Tadı çok kötü çünkü. Ay bunu buraya koyalım, şuraya koyalım bunu. Ay ne oldu bunlar anlamadım ki. Benim hemen cadıyı bulmam lazım. Cadı! Cadı neredesin? Cadı asansörde mi acaba? Cadı nereye gitti? Nasıl düzelteceğim onları ben? Ya cadıyı bulamadım. Ah! Ne oldu ya? Murat eyvah mumyaya dönüşmüş. Elif Sinem de cadıya dönüşmüş. Ay, ay bu nasıl bir gülme şekli ya? Şuna bak. Ay bir dakika bir dakika. Bir dakika cadı, cadı otur sen şuraya. Yine de çok sevimli bir cadı oldun. Ay bu çok komik, gözlere bak, göz şeker gibi. Ay, ay elimi tuttu bu zombi. Dur bakayım. Ay bakacağım şunun gözlerine. Nasıl, aynı bunun gibi mi? Aynı bunun gibi, inanamıyorum ya. Benim cadıyı bulup sizi düzelttirmem lazım. Elif sakın yeme bak, tamamen cadı olursun. Baksana. Mumya oldu. Elif Sinem cadı oldu, hala yiyor. Ben cadıyı bulup geleceğim, bekleyin beni burada. Cadı neredesin? Bir dakika ya. Ben cadıyı bulursam beni de kesin dönüştürür. Benim hemen kaçmam lazım. Ben oradan gideyim. Cadı ne de olsa gelir. Ay kazanımı bir türlü bulamadım. Neyse gidelim bakalım. Şekerlerimi öyle yiyeceğim mecbur. Nerede benim göz şekerlerim? Yapacak bir şey yok. İksir yapmadan onları lezzetli bir şekilde yiyebilirim. Hepsine de sihir yaptım. Eğer yerlerse bu şekerleri biri cadıya biri de mumyaya dönüşecek. Bu ne ya? Aa, nerede benim göz şekerlerim?
Dalga geçer gibi bir de buraya emoji koymuşlar. Dilini çıkaran emoji. Bu ne demek oluyor ya? Kim aldı benim şekerlerimi? Çabuk söyleyin. Elif Sinem, Murat gelin bakalım, çabuk getirin şekerlerimi. Onlara sihir yapmıştım. Hii, sihir yapmıştım. Elif Sinem cadıya dönüşmüş. Babası da mumyaya dönüşmüş. Tam tahmin ettiğim gibi. Şuna bak ya. Ay bu çok çirkin ya. Ben bu kadar çirkin değilim bir cadı olarak. Şuna bak. Burnunda da Evet sizi ben yaptım. Çabuk düzelt bizi. Ay bu ne be? Gözleri de oynuyor. Komik görünüyormuş ha. Siz benim şekerlerimi mi yediniz?
Evet.
Eyvah, şekerlerimi yerseniz böyle olur işte.
Ya bizi düzelt.
Şekerlerimi geri getirirseniz sizi düzeltirim.
Tamam, getireceğim.
Hadi getirin bakayım, yürüyün gidin çabuk. Şuna bak ya, çok komik görünüyor. Ya şekerlerimi yemişler, bir de dönüşmüşler şaşkınlar. Ay bir de bunu koymuşlar. Bu da güzel mi acaba ya? Gözleri sulu, dilini çıkarmış bir şey, ekşi falan olmalı galiba. Hadi getirin bakayım şekerlerimi. Getir bakayım şekerimi. Ay, o bana yenisini almışlar. Çok güzel. Tamamdır, harika. Bunu buraya koyalım. Bunda bakayım dev gözler var. Harika, tamamdır, affediyorum sizi. Ay o şeker de güzel mi? O şeker güzel mi? Bir tane de ben mi yesem bundan? Neyse önce sizi düzelteyim bakayım. Önce seni mi düzelteyim yoksa seni mi? Ay bu cadı çok sevimli görünüyor. Bana arkadaş olur. Önce seni düzelteceğim. Hadi bakalım bu mumya adam gitsin, yerine Elif'in babası gelsin. Hokus pokus hoppa. İşte düzeldin Elif'in babası. Siz niye benim gizlice şekerlerimi alıyorsunuz ya? Yok seni düzeltmeyeceğim. Sen bana arkadaş oldun. Çak beşlik. Çak tırnaklarına bakayım. Getir bakayım, ağlama. Bu nasıl cadı ya? Tırnakları cadı tırnağı değil. Ay ağlıyor bu, çok mızmız cadı.
Kızımı da düzelt ne olur, kızımı da düzelt ne olur Cadı abla.
Düzeltmeyeceğim, bu böyle kalacak. Okula böyle gidecek.
Ne olur.
Bak kimsenin şekeri eşyası gizlice alınmaz. Bu da size ders olsun.
Tamam almayacağım, düzelt hadi.
Habersiz alınmaz. Bunun adı çalmak oluyor. Çok kötü bir şey. Söz ver bana bir daha yapmayacağına. Söz mü? Tamam o zaman düzeltiyorum. Hokus saçlara falan bak ya, bu ne böyle bakımsız. Hokus pokus, koca burunlu cadı gitsin. Yerine Elif Sinem güzellik gelsin. İşte bu. Wow. Elif Sinem gerçekten güzelsin kız. Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun da cadıya dönüşüyorsun? Tamam. Hayır bunlardan vermeyeceğim. Ya da neyse acıdım ya. Hadi birer tane alın bakayım. Sen yeşil renk al. Sen de hangi renk aldın Elif? Mavi renk mi aldın? Mor renk almış ya. Ay açtı Elif Sinem. Bakalım içinden ne çıkacak. Aç bakalım Elif, iksire yarayan bir şeyler var mı içinde? O ne bakayım? Aa içinden göz çıktı. Elif Sinem ver bakayım, onu iksirimde kullanacağım. Sakın o çikolatayı yeme bak, onlar sihirli Elif. Sakın yeme dedim Elif. Niye dinlemiyor bu kız beni ya? Yeme dedim Elif, yok olursun. Eyvah eyvah. İşte bak Elif Sinem yok oldu. Ben sana o çikolatayı yeme dedim ya. Neyse Elif Sinem'i geri getirelim hadi. Ay getirebilirim umarım. Hokus pokus. Elif Sinem geri gelsin. Al işte gelmiyor.